Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben drama eğitmeni Semra. Bugün karşınıza çok farklı bir konuyla geldim. Bugün sizlerle insan ilişkilerinin temel taşlarından biri olan pozitif iletişim ve empatiyi hem sohbet eder gibi hem de yaratıcı drama ile deneyimleyerek konuşalım istedim. Ve tabii ki siz de videoyu izlerken kendi deneyimlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben onları okumayı çok isterim. Bu sayede hep birlikte konuyu daha da derinlemesine keşfedebiliriz. Belki ilk başta drama mı diye düşünebilirsiniz ama merak etmeyin. Burada amaç sadece eğlenmek değil, aynı zamanda gerçek hayat iletişimimizi geliştirmek. Çünkü çoğu zaman iletişimlerimizi geliştirmek için sadece okumak veya dinlemek yetmez. Onu yaşamak gerekir. İşte yaratıcı drama tam da bu noktada devreye giriyor. Diyelim ki bir arkadaşınızla bir tartışma yaşadınız. Normalde çoğumuz bu anlarda tepki veririz, değil mi? Belki sesimizi yükseltiriz, bazen de kırıcı olabiliriz. Yaratıcı dramada ise bu sahneyi güvenli bir alan olarak sahneye koyuyoruz. Önce herkes kendi rolünü oynuyor. Yani tartışmayı olduğu gibi canlandırıyor. Burada amaç hataları görmek. Kimler yanlış seçiliyor, kelimeler yanlış seçiliyor, beden dili kapanık, savunmalar artıyor. Bu sahneyi oynarken fark ediyorsunuz ki çoğu iletişim hatası aslında algıdan ve yanlış anlamadan, birbirimizi dinlememeden kaynaklanıyor dostlar. Dinlemek çok önemli. Anlamak çok önemli. Birbirimizi dinliyormuş gibi gözükmeyelim. Sonra sahneye tekrar oynuyoruz. Ama bu kez pozitif iletişimi ve empatiyi devreye sokuyoruz. Mesela bir cümle kuruyorsunuz diyelim. Beni, e, beni böyle hissettirdin. Bunu hissettiğim için üzgünüm gibi. Karşınızdaki kişi ise sizin hislerinizi anlamaya çalışıyor. Drama burada inanılmaz işe yarıyor dostlar. Çünkü hem kelimeleri, hem beden dilini, hem de ses tonunu deneyimleyebiliyorsunuz. Ve bunu yaparken fark ediyorsunuz ki aynı olay tamamen farklı bir şekilde ilerleyebiliyor. Hatta bazen sessizlik bile iletişimde güçlü bir araç haline gelebiliyor.